Verdiğim kiloları tekrar geri alıyorum. Niye?
Eğer düşük kaloriyle beslendiysen, yani zayıflayayım diye az kaloriyle beslendiysen artık daha açsındır. Çünkü açlık hormonların değişmiştir, sürekli aç hissediyorsundur. Eninde sonunda kiloları geri alacaksın. Özellikle bana geliyorlar hastalar, ellerinde diyet listeleri oluyor. Diyet listesi şöyle, işte bir tabakta bir kibrit kutusu kadar peynir, üç tane zeytin, dört tane işte salatalık, domates, bir dilim ekmek, biraz et. Bu şekilde doyuyor musunuz diye sorduğumda hayır doymuyorum hocam. E, doymuyorsan zaten eninde sonunda bunu telafi edeceksin anlamına geliyor. Ve durumu derine sorguladığımızda mutlaka kaçamak yapıyorlar. Ve kaçamak yaptıkça kendilerini suçlu hissediyorlar. Asıl suçlanması gereken bu diyet listesinin kendisidir. Çünkü doğru değil. Çünkü sizin sürekli aç gezmenizi teşvik eder. Bu kesinlikle sağlıklı bir durum değil. Nasıl markete aç girdiğinizde sağlıksız tercihler yapıyorsanız, kalitesiz besinlere yöneliyorsanız, hızlı, şekerli ürünlere yöneliyorsanız, düşük kalorili beslenme de sizi bu tarz sağlıksız beslenmeye itiyordur. Dolayısıyla doğru beslenmenin, sağlıklı kalmanın, kiloyu korumanın iştah hormonlarıyla direkt ilişkisi var. Ee, insan vücudu matematikle, fizikle, basit formüllerle kontrol edebileceğiniz bir şey değildir. İnsan vücudu çok karmaşıktır ve birçok etkisi vardır. Özellikle bilimsel çalışmalar iştah hormonlarını nasıl değiştiğini bize anlatıyorlar. Özellikle düşük kalorili beslenen kişiler takip edilen iki yılda iştah hormonlarında ciddi değişim var. Özellikle leptin hormonu. Leptin hormonu yağ dokularından salgılanır. Eğer yağın fazlaysa beyine mesaj verir ki artık yemek yemesin, doygunluk mesajı verir. Bu niye? Çünkü kilolusun, koşamazsın, hareket edemezsin. Dolayısıyla gençler mesela çok yemek yeseler bile kilo almıyorlar. Bu leptinle ilgilidir. Tam tersi leptin düşerse daha çok yersiniz. Ve düşük kaloriyle beslenen kişilerde takip edilen yıllarda leptin oranı düşüyor. Bu da onların daha fazla yemek yemesini teşvik ediyor. Bunun dışında grelin hormonu. Grelin hormonu normalde yediğinizde minimum olur. Acıktığınızda da maksimum olur. Yine düşük kaloriyle beslenen kişilerde grelin iki yılda yükseğe, daha da yükseğe çıkıyor. Bu da daha fazla yemesine neden oluyor. Daha az yemekle doymamasına neden oluyor. Bu da önemlidir. Bunun dışında P Y Y hormonu bağırsaktan salgılanır. Özellikle proteinli besinlere karşı tepki verir. Bu doygunluk yaratır. Ama P Y Y'nin düşmesi neye neden olur? Daha az doymanıza neden olur. Ve özellikle iki yıllık takip edilen süreçte düşük beslenme, düşük kalorili beslenme sonucu P Y Y'de ciddi azalma görülüyor.
Bunun dışında amilin. Amilin pankreastan salgılanır ve gastrik boşalmayı belirler. Normalde diyelim ki amilin yüksekse siz yemek yedikten dört saat sonra acıkırken amilin düştüğünde iki saat sonra acıkırsınız. Ve yine düşük kalorili beslenen kişilerde takip edilen yıllarda amilin düşük olur. Bu da onların sürekli hızlı bir şekilde acıkmalarını sağlar. Bunun dışında kolestosistokinin bağırsakta L hücrelerden salgılanır. Doğal yağları yediğinizde daha çok artar. Bu da daha fazla doymak demektir. Ve düşük kaloriyle beslenseniz kolestosistokininde azalma olur. Bu da daha az doyma duygusu, bağırsağın daha az doygunluk yaşaması anlamına gelecektir. Bu da sizin sürekli acıkmanız anlamına geliyor. Yine vegan, vejetaryen beslenen kişilerde yeteri kadar hayvansal protein, hayvansal yağ almadıkları için uzun vadede kilo almaları gayet normaldir. Çünkü bizim için önemli olan kalori değildir. Önemli olan besinlerdir. Biz gerçek besinleri tüketmek zorundayız. Doymak zorundayız. İnsanın doğasında doymak vardır. Siz bugün sofradan yarı doymuş olarak, doymamış olarak kalkarsanız eninde sonunda bunu telafi etmek zorundasınız. Bunu hormonlar bir şekilde size telafi ettirecektir. Ve bir şekilde verdiğiniz kiloları aşırı yiyerek, hatta sağlıksız beslenmeye geçerek geri alacaksınız. Üstüne üstlük birçok yan hastalıkları da beraberinde getirecektir. Oysa düşük kaloriyle kendinizi kısıtlayarak beslenmezseniz belki de sağlıklı bir şekilde kilonuzu koruyacaksınız, sağlıklı bir şekilde kalacaksınızdır. Siz de zayıflamaya çalışıyorsanız, defalarca farklı farklı diyetleri denediyseniz, artık inancınız kaybolduysa bizim online programımıza katılabilirsiniz. Zorlanmadan, kalıcı bir şekilde, hiçbir kalori kısıtlamasına gerek duymadan doğru besinleri tercih ederek, doğru saatlerde, özellikle oruç programlarıyla kolay bir şekilde zayıflayabilirsiniz. Bunun dışında sorularınız varsa TikTok'a abone olarak bana direkt ulaşabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.